Ülkemizde artık kimlerin başka güçlerin emrinde birer ihanet çetesi olarak faaliyet gösterdiği, kimlerin de Allah'ın rızası yolunda gayret sarf ettiği tüm açıklığıyla ortaya çıkmıştır. Müslümanın aynı delikten tekrar tekrar ısırılmayacağı tavsiyesini aklımızdan hiç çıkarmadan tüm ihanet çetelerinin kökünü kazımakta kararlıyız. Ülkesine ve milletine sadakatle bağlı, İslam aleminin birliği ve beraberliği, tüm insanlığın hayrı için çalışan herkese kapımızda, kalbimizde sonuna kadar açıktır. Rabbim bizi bu dünyada sevdiklerimizle birlikte eylesin ve inşallah yine onlarla birlikte haşreylesin diye dua ediyorum. Faydasız ilimden, yükseltmeyen amelden, kabul olunmayan duadan Allah'a sığındığımız gibi hak ve halk yolunda harcanmayan güçten, kudretten, imkandan da uzak durmak gerektiğini düşünüyorum. Kendi istiklaline ve istikbaline sahip çıkan bu millet bizim gurur kaynağımızdır. Onun için şunu söylüyorum ya Rab, bizleri bu aziz millete hizmetkar kıldığın için ne kadar hamd etsek azdır. Yaklaşık dokuz buçuk ay önce bu milleti esir edebileceklerini, bu ülkeye diz çöktürebileceklerini sananlar bugün geleceğin Türkiye'sinin inşası yolunda atılan adımları çaresizce izliyor. Çünkü bu millet kendi İstiklal Marşı'nda olduğu gibi, arkadaş yurdumu alçakları uğratma sakın, siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bu millet var ya bu millet, işte o gece bunu sözde bırakmadı. Ne yaptı? Gerçeğini ortaya koydu. Gövdesini tankın altına koydu. Gövdesini F on altıların altına koydu. Hiç bunları umursamadı. Onlar o gün şehadete yürüdüler. O gün onlar hakka yürüdüler. O gün onlar yılmadılar. Hep beraber yürüdüler. Dünyada bunun eşi benzeri yok. Darbe girişiminden bugüne yaşadıklarımız bir başka dönemde olsa onlarca yıla ancak sığdırılabilecek gelişmeleri ifade ediyor. İşte böylesine köklü değişimleri hayata geçiriyor, böylesine cesur adımlar atıyoruz. Terör örgütlerine karşı tarihimizin en büyük başarılarını elde ediyoruz. FETÖ'nün devletten, iş dünyasından, sivil toplum hayatımızdan ve ülkemizin her köşesinden sökülüp atılması yolunda çok önemli uygulamalar gerçekleştirdik, gerçekleştiriyoruz. Kardeşlerim, bu bitmedi. Bu vücudumuzdaki öyle bir virüs ki metastaz yaptı. Bunun tamamen temizlenmesi gerekiyor. Silahlı kuvvetlerimiz, polis teşkilatımız, devletin tüm kurumları her yerden temizlenmesi gerekiyor. Ve ne demiştim? İnlerine gireceğiz demiştim. İnlerine girdik ama bitmedi. İn çok. Aynı şekilde P K K'nın da inlerine girdik, giriyoruz. Bakın şu anda askerimiz, polisimiz dağlarda, Tendürek'te, Gabar'da, Cudi'de, Bester Deresi'nde iki yüz metre yerin dibine kuyu açmak suretiyle, şehrin altında yeni şehirler kurmak suretiyle, oralarda lojistik malzemelerini ve kendilerini barındıracak imkanları kurmuşlar. Ve şimdi bizim askerimiz, jandarmamız, polisimiz, güvenlik korucularımız hep birlikte yerin altında da bunlarla adeta savaşıyorlar.
Ve burada durmadık. Sınırın ötesinde de P Y D ile Y P G ile görüyorsunuz. Kimlerin desteğinde onlar bize oralardan nasıl saldırıyorlar. Havan toplarıyla vesaire. Ama oraları da onlara mezar ediyoruz. Yine durmak yok. Hatırlarsanız şunu söylüyordum. Biz bundan sonra birilerinden gelecek desteklerle değil, kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz demiştik ve kendimiz kesiyoruz. Ve biz hep şuna inandık. Dedik ki fetih yakındır. İnşallah buna inanarak da yola devam ediyoruz. Fethin yakın olduğuna inananlar önce bir şeye daha inanırlar. Nedir o? Ha, yardım sadece Allah'tandır. Öyleyse fetih öyle yürür.
Vatan olmadan aşk olmaz. Vatan olmadan hiçbir şey olmaz aslanım.
Bölücü terör örgütünün ve destekçilerinin gücünü hem şehirlerimizde hem kırsalda büyük ölçüde kırdık, kırıyoruz. Cumhuriyet tarihimizde Kıbrıs Barış Harekatı'nın ardından ilk defa sınırlarımız dışında çok kapsamlı operasyonlar yürüttük, yürütüyoruz. DAEŞ terör örgütüyle bizden başka ciddi şekilde mücadele eden hiçbir ülke yoktur. Kimse bize öyle safsata filan şeyler anlatmasın. Anlatmasın. Bakın şu anda sınırlarımızın ötesinde Cerablus'ta, Rai'de, Dabık'ta, Elbap'ta üç bini aşkın DAEŞ'lı etkisiz hale getirildi. Şimdi hedef dedik ki Münbiç. Ve bunlar kendilerine kaçacak delik ararlar. Aynı şekilde Musul, aynı şekilde El Anbar. Buralarda da bu mücadeleyi sürdürelim. Eğer bunu Irak'ta kendi hallerine bırakacak olursak sürekli kurban vermeye devam ederiz. İşte Telafer, işte Sincar. Ne oldu? Baktık ki olmuyor. Sincar'a bir operasyon, öbür tarafa bir operasyon, yaklaşık iki yüz on iki yüz yirmi tane teröristi orada hallettik.
Ve en önemli merkezlerini oralarda vurdu. Niye? Bu milletle oyun oynanmaz. Herkes bunu görecek. Dolayısıyla vakti saati geldiğinde ne yapacağımızı biz gayet iyi biliriz. Bir gece ansızın gelebiliriz. Şimdi bunlar tehditlerini vesaire sallayıp dururlar. Biz eğer bu tehditlere aldanarak, eğer bu tehditlere bakarak yola çıksaydık, Rabbim bize bu günleri nasip etmezdi. Ama ne dedik? Biz kefenimizi giydik, yola çıktık. Türkiye'nin DAEŞ'e yönelik operasyonlarında elde ettiği başarı maskeleri düşürdü. Bölgede oynanan oyunu ifşa etti. Hepimizin malumu olan bir takım güçler bölgeyi satranç tahtası, terör örgütlerini de gerektiğinde feda edilebilecek piyonlar gibi kullanarak kendilerine yeni hareket alanları açmaya çalışıyorlar. Her zaman ifade ediyorum. Burada da bir kez daha ifade etmekte fayda görüyorum. Terör örgütleriyle mücadelemiz bizim için bir oyun değil, bir beka meselesidir. Çünkü sınırlarımız içindeki ve hemen yanındaki terör örgütleri bomba patlattığı zaman Avrupa'nın, Amerika'nın, Rusya'nın değil, bizim canımız yanıyor. Terör örgütleri roketle, havanla, silahla saldırı düzenlediklerinde hedefte Avrupa'sı, Amerika'sı, Rusya'sı değil, bizim Mehmet'imiz var. Bizim polisimiz var. Bizim vatandaşlarımız var. Şehit olanlar onlar oluyor. Diğerleri değil. Bu örgütlerin yıkmaya çalıştığı devlet bizim devletimiz. Bölmeye çalıştıkları millet bizim milletimizdir. Bir başka ifadeyle terör örgütleriyle mücadele bizim için bir seçenek değil, bir mecburiyettir. Bunun böyle bilinmesi lazım.
Onun için hiç kimse kusura bakmasın. Biz terör örgütlerine asla müsamaha göstermedik, göstermeyeceğiz.